Evet, ozon tedavisinin bizim için bağışıklığı güçlendirmede, enfeksiyonlarda, detoksifikasyonda, hücre rejenerasyonunda ve vücudumuzu dengelemede önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii kan görmeye dayanamayanlar var. Bu konuda ozonun serum fizyolojik modeli uygulanabilir. Yani hepinizin bildiği gibi ozon kan üzerine yapılan bir uygulamadır. Kanı ozonlarsınız, ozonlanmış kan vücuda uygun bir yolla, yani damar yoluyla belli bir sürede verildiğinde etkili olur. Bir de sodyum klorür denilen bir solüsyonda hepinizin bildiği seruma yapılan ozon uygulamasını yine damardan da verilebilir. Bu da yine kan ozon gibi çok daha güzel, etkili bir ozon uygulama yöntemidir. Kandan korkanlara, çekinenlere sodyum klorür ozonlama yöntemini tavsiye ederim.